Atatürk Kültür Merkezi. Arkadaşlar, depreme karşı dayanıksızlığı ortaya konmuş. Yani bu bina uzun boylu ayakta durmaz. Yanında boşluk var. Daha büyük, daha görkemli, daha özgün bir mimariyle buranın yeniden yapılarak tekrar Atatürk Kültür Merkezi adı altında bunun açılmasının kime ne zararı var? İşte istemezlikçi lobi dediğimiz bu lobidir arkadaşlar. Bu istemezlikçi lobi birinci Boğaz Köprüsü'ne de karşı çıkmıştı. Bu istemezlikçi lobi ikinci Boğaz Köprüsü'ne de karşı çıkmıştı. Bunlar Keban'a da karşı çıkmıştı. Türkiye'de bugün bizim iftihar kaynağı olduğumuz, iftihar kaynağımız olan ne kadar yatırım varsa, ne kadar büyük ve dev eser varsa bu istemezlikçi lobi bunların hepsine karşıydı arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ni sorumluluk içerisinde hareket etmeye davet ediyoruz. Biz illegal örgütlerden vatandaşlara verdikleri zararlardan dolayı özür falan beklemiyoruz. Onların adı üzerinde illegal örgüt bunlar. Fakat kendine sivil toplum örgütü diyen ve bu hareketlerin teşvikçisi olan, bu hareketlerin kışkırtıcısı konumunda olan bazı kuruluşlar var. Hayatını zindana çevirdikleri, hayatını yaşanmaz hale getirdikleri insanlara da karşı bir özür borçları yok mudur? Dükkanı, camı, çerçevesi parçalanan, evinin camları parçalanan insanlara bir özür borcu yok mudur? Birçok yerde onların eylemlerine katılmayan hasreten hanımlara saldırılar yapıldı. Bunlar basına yansıdı. Onlara karşı bir özür borcu yok mudur arkadaşlar? CHP sandıkta bulamadığını sokakta aramamalıdır. 7 seferdir sandıkta yenilmiş olmanın verdiği bir hırçınlık içerisinde olan Cumhuriyet Halk Partisi şunu unutmasın. Son 7 seçimde değil, 63 yıldır siz sandıkta kaybediyorsunuz. 63 yıldır siz